Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dini bilgiler oynayacağız.
Evet, bugün sizlerle birlikte dini bilgiler yarışması yapacağız. Her bildiğiniz soruda on lira kazanacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi kiminle başlayacağız? Taş, kağıt, makas yapın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kemal var.
Kemal'le başlayacağız. Hazır mısın Kemal? Kemal.
Evet.
Tamam. İlk sorumu soruyorum o zaman hazırsan. Kemal, senin sorun. Hangi surede iki defa besmele geçmiştir?
Neml Suresi.
Evet. Aferin oğluma. Neml suresi. Al on liranı. Selin, sıra sende annem. Peygamber Efendimiz'e kaç yaşında vahiy inmiştir?
kırk yaşında.
Aferin. Sen de kazandın. Şimdi tekrar Kemal'e geçiyoruz. Peygamber Efendimiz'in erkek çocuklarının ismi.
A- A- Abdullah, Kasım, İbrahim.
Evet. Evet. Aferin oğluma. Hadi bir on lira yine kazandın. Selin. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi.
Ee, Kekevser.
El-Kevser. Aferin kızıma. Kemal. <laughs> Kemal bakıyor. Kemal sıra sende tekrar oğlum.
Paralarına öyle bakma.
<laughs> Şimdi namaza başlarken hangi duayla başlıyoruz? Hangi duayı okuyoruz ilk namaza başlarken?
Çok.
Sübhaneke.
Evet. Sübhaneke. Aferin oğluma.
Beş tane mi?
Hayır, iki beş alacağım.
Ee, evet.
Şimdi tekrar Selin'e geçiyoruz. Peygamber Efendimiz'e ilk inanan sahabi kimdir? Ne oldu? Takıldın mı? Erkeklerden.
Ha.
Hatta inandığı için ona ne derlerdi? Lakabı olmuştu artık. İnandığı için. Bilemedin mi? on liranı Kemal'e ver.
Dur.
<laughs> Hazreti Ebubekir de annem. Kemal, soru senin. Ölüyü diriltme mucizesi hangi peygambere aittir?
Hazreti İsa.
Hazreti İsa. Doğru. Selin. Ne oldu?
İnşallah bilirim. Öbürkü soruya bilirim.
Bakalım. Kur'an-ı Kerim'de en çok adı geçen peygamber kimdir?
Musa.
Evet, Hazreti Musa. Doğru.
Eh.
Kemal. Şimdi soru senin. İlk peygamber ve ilk insan kimdir?
Evet Ebu Bekir.
Kim?
Hazreti Adem.
Hazreti Adem. Sen de on lira kazandın.
Alayım.
Selo. Sıra sende kızım. Selin'cim. Ee, <laughs> Selin heyecanlı heyecanlı bakıyor. Peygamber Efendimizin kız, kız çocuklarının isimleri.
Çok heyecanlı. Çok kolay. Rukiye, Fatma, Ümmü Gülsüm, Zeynep.
Hı hı. Hı hı. Aferin. Hadi bakalım.
Ben de.
Şimdi tekrar Kemal'e geçiyoruz. Kemal, dört büyük meleğin isimleri.
Ee,
Gerçekten de ben bilmiyorum.
bilmiyorum.
<laughs> Hadi o zaman Selin'e vereceksin on liranı.
Yes be.
Bir tane.
Evet, on lira.
Evet. İki tane.
Dur. Dur.
Ay, üf, ayarlama yapma.
Ya dur.
Ver işte. Tek beş T L verdi. Tek beş T L ver.
Hayır, beş T L Kemal on lira vereceksin oğlum.
On.
Evet, beş T L'ni ver. beş ver, beş. Hadi tamam, hadi bakalım.
Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Ben kazanacağımdan eminim arkadaşlar.
<laughs> Bakalım. Hadi tekrar Selin'e dönüyoruz.
Çok heyecan.
Peygamber Efendimiz'e Peygamber Efendimiz kaç yılında doğmuştur Selin?
beş yüz yetmiş bir.
Aferin.
Para alayım şu an.
Kemal. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure vardır? Kemal paralarına bakıyor bilemiş.
Çok, çok kolay bir soru.
Bir.
İki, üç. Çiz, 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 çiz,
Bilemedi. <laughs> Aldı on lira yine
Ya dur.
çiz.
gitti. Selin, tekrar sana geçiyoruz annem.
Evet arkadaşlar.
Hangi sure besmelesiz geçmiştir? Kur'an'da. Hangi sure besmelesiz başlamıştır?
Besmelisi.
Evet.
Hmm. Bir dakika. Biraz düşüneyim biraz.
Hadi düşün bakalım. Bilemedin.
Yani dur. Belki bileceğim.
Hadi bakalım. Ona kadar sayalım.
Ben sayayım.
Say oğlum.
Bir, iki, üç, dört.
Dur. Ya yavaş say biraz. Dur oğlum. Ee,
Altı.
E, dur.
Tamam Selin, bilemiyorsan bilemiyorum de anne.
Yedi.
Hadi ver on lira.
Ver.
Dur. Paramı ayarlayacağım.
<laughs> Parası da ayrılacak.
Al.
<laughs>
Al.
Tamam. Hadi tekrar Kemal'e geçiyoruz.
İnşallah ben kazanırım arkadaşlar.
Kolay.
Bilmiyorum artık. Ee, kardeşleri tarafından kuyuya atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
Evet, aferin oğluma.
Olamaz.
<laughs> Tabii ki bilir Kemal. Çok kolay. Kemal sadece on lira.
Dur, şunu yağda edim.
Evet. Selin. Selin sana geçiyoruz annem.
Tamam.
Kur'an-ı Kerim'de hangi ülkenin adı geçiyor?
İstersen ona kadar sayayım.
Hayır.
Tamam sayma.
Ben kendim düşüneceğim.
Hızlı düşün ama annem.
Ne?
Hangi ülkenin adı geçiyor Kur'an-ı Kerim'de?
Ben bunu bilmiyorum ki.
<laughs> Bilmiyorsan on lira vereceksin Kemal'e.
Ver.
Ee, dur. Ayar yapacağım. Al.
<laughs> Bakalım. Paraları sayalım kim kazandı.
Dur ilk ben sayacağım.
Ben, ben.
Selin say paralarını.
on, yirmi,
Evet.
otuz ve kırk.
Evet. kırk. Sen kırk.
Benimkisi bu kadar.
Bakalım Kemal. on.
On, yirmi,
Evet.
otuz,
Evet.
kırk, elli, altmış, yetmiş.
Evet. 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 <laughs>
Bu oyunu kazandım benim.
Evet. Bu oyunun galibi Kemal. <laughs> Selin. Selin üzüldü.
Üzülme.
Bir şey olmaz anne. Bu bir oyun. Hadi bakalım.
Bye.
Bu oyunun da sonuna geldik.
Videom, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.